Ee, WhatsApp hattımıza video sorularınızı yollayabilirsiniz sevgili izleyenler. Şimdi bir telefon sorumuz var. İzleyicimizin sorusunu duyalım, sonra devam edelim. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı sabahlar. Rize'ye selamlar. Hayırlı cumalar Rize, buyurun.
Alo, iyi cumalar.
Teşekkürler.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam. Buyurun.
Hocama selamlarımı iletiyorum.
Ve aleykümselam.
Buyurun.
Ee, hocama bir sorum olacaktı bu kurbanla alakalı.
Nedir?
Ee, biz şimdi bu kurban yapan organizasyonlar var.
Evet.
Hem şahıslar var kasap olarak hem de diğer kurumda kuruluşlar var.
Evet.
Şimdi öncelikle kurbanın etini, etini veya herhangi bir organlarını satmak caiz midir? Benim şimdi kasap arkadaşım var. Benim de mesleğim kasaptır. İşte bunlar hisse yapıyorlar. beş on hayvana diyelim. Efendim bunun kellesi var. İşte sakatatları var. Sargı yağı var. Bir takım organları var diyelim.
Derisi var.
Ya o derisi tamam kullanılmaz diyelim yani. Deriyi şahıs bir şey yapamaz. E, nitekim bunu satıp hayır yerlerine veren de var ama onun dışında işte kellesi var. İşte poştu var. E, iç organlardan sargı yağları var. Bunlar şu anda değerli. Şu ayakları var. E, bunlar da değerli. Ben şimdi açıkçası kasap olduğum için bu, bu biraz şüpheli gördüğüm için bu işe girmedim şahsım olarak. Ama yapan arkadaşlar var.
Hmm.
Bunun, bunun caiz midir? Ee, hocamla bununla alakalı bir
Kurban sahibi bunları satabilir mi diye soruyorsunuz değil mi siz?
kurban sahibi veya or, organizasyonu yapan kişi.
Evet, ya da bu işi yapan kimseler bu bunları satabilir mi?
E, şimdi o, ya şimdi örneğin size e, diyelim diyor ki şu rakam karşılığında şu kadar et vereceğim.
Evet.
Anlaştık, bitti. Ama arkadan bunun kellesi var, sargı yağları var, ayakları var. Bunlar hep değerli, para tutan şeyler. E bunları muhafaza etme şansı yok.
Evet, evet.
Bunlara da bir sakatatçıyla anlaşıyor.
Evet.
Ücret karşılığını ona veriyor.
Evet, evet.
Sadece hisse sahiplerine etini veriyor.
Evet.
Yani bu bu şekilde yapılan organizasyonda bir beis var mı, bir sıkıntı var mı?
Güzel. Güzel bir soru. Siz e, mesleğiniz kasaplık mı?
Ben mesleğim kasaptır. Rize'de ben şahsen yani işi bildiğim halde şüpheli biraz yanaştım bu işe, gördüm daha doğrusu. Girmek istemedim. Hocamdan bu konuda bir bilgi alayım.
Tamam. Şöyle yapalım. Tevafuk oldu. İyi ki aradınız. Ben de size birkaç soru soracağım. Madem mesleğiniz kasaplık, tam da zamanı.
Evet, evet.
Şimdi vatandaşlarımızın, izleyenlerimizin kafasında da soru işaretleri kalmasın.
Evet.
Ee, bu kasap ücreti dediğimiz hadise nedir? Siz de açıklar mısınız onu? Kasap ücreti alınıyor kurbanlıkta mesela. Bu dahil mi, hariç mi, nasıl oluyor bu?
Ya, ya hocam şimdi bu organizasyon yapan arkadaşlar bunu hisseye bir nebze yansıtıyor.
Hisseye yansıtıyorlar.
Atıyor, yani atıyorum sizden işte yirmi lira alıyor diyorum. Bunu onun içerisine koymuş ama size böyle böyle diye demiyor yani.
Hmm.
E, keserim, dört parça ederim, şu kadar e, e, hissenize et düşer. Bunu size gönderirim.
Hmm.
Ama bunun harici olan değerli parçaları var. E, bunları muhafaza etmesi zor. Bir sakatatçıyla anlaşıyor.
Doğru.
Bunlar ona veriyor. His, e, kurban bağışlayan kişi kişiye bir açıklama da yapmıyor yani.
Yapmıyor, açıklama da yapmıyor.
Yani demiyor ona ki işte ben senin atıyorum kelleni satacağım, işkembeni satacağım, ayaklarını satacağım.
Söylemiyor.
Bunlara bir hayır kurumuna eğer satışı da caiz ise yani bunların. Yani deri neyse deri şahısın değerlendirme şansı olmaz.
Sıkıntılı. Öyle.
Tabaklama, kurutma vesaire.
Öyle.
Ama bunun kelleyi kullanabilir. Efendim sargı yağını kullanabilir. Ayağını haşlama yapıp işte çorba yapabilir.
Hı hı.
Veya diğer şekillerini. Bu konuyla alakalı o zaman bilgi.
Tamam. Peki ben size kargası sorayım. Kargas denince ne anlat, ne, neler söylersiniz? Kargat usulü.
Ya kar, karkas denince dört parça olarak ama vatandaşın da bir bilgisi yok ki beyefendi yani.
Evet. Yani bu söylediklerinizin dışında kalıyor.
Şimdi
O dört parçaya bölüyor eti.
evet.
Bu söyledikleriniz aslında muamma.
Şimdi şimdi bir hayır kuruluşu olsa kişi mesela diyelim der ki ya bu hayır kuruluşudur, ben bunu hibe ettim, kurbanımı kestim ama diğer şeylerini de e, verdim, satarsa satsınlar. Efendim bunu muhakkak ki işte kursa, öğrencilere, otur hayır yerlerine vakfediyordur.
Evet. Evet.
O, o da caiz mi değil mi? Ayrıca o konuyla alakalı da hocamdan bir bilgi. Çünkü satışı olur mu bunun yani?
Tamam.
Şimdi diyelim herhangi bir hayır kurumu bunu yapıyor.
Tamam. Evet.
Ben etimi aldım o hayır kurumundan, ücretimi de verdim.
Evet. Evet.
Ee, bana bir açıklama da yapmadılar yani. Ben bunu kellesini de satıyorum, işte yağını da satıyorum vesaire.
Evet. Evet. Bu caiz olur mu diye soruyorsunuz.
Ee, evet, evet, evet.
Siz de bu konulardan, ya bu konular şüpheli konular olduğu için ben şu an yapmıyorum bu işi dediniz.
Evet. Ya ben şahsen yapmıyorum yani.
Kurbanda yapmıyorsunuz.
Yapabilirim, yapmıyorum yani.
Evet, yapmıyorsunuz.
Hiç girmek istemiyorum.
Hassasiyetiniz var. Tebrik ediyorum bu hassasiyetinizden ötürü.
Evet.
Hocam dinledi sizi, duydu.
Teşekkür.
Şimdi sizin sorunuzun cevabını biz de hocamızdan duyalım. Teşekkür ediyoruz. Rize'ye selamlar.
Tamam.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.
Efendim kardeşimizin hassasiyeti dolayısıyla tebrik eder, teşekkür ederiz. Efendim şimdi bakın şurada bir tosun var. Alıcı satıcı.
Evet.
Pazarlık ettik, tosunu aldık.
Tamam.
Ee, bu, bu caiz mi? Bu gayet güzel. Bunda hiçbir sıkıntı yok. İkinci durum. E, tosunu alacağız ama e, Tartıya çıkaracağız, kantara çıkaracağız. Kaç kilo gelirse kilosu diyelim ki yetmiş liradan. Bu da caiz mi? Bu da caiz. İki. Üçüncüsü de şu. Öyle de değil arkadaş. Keseceğiz. Kestikten sonra o kargasını tartacağız. Ee, ve o fiyatı da ama bu sefer seksen beş lira diyelim ki.
Hı hı.
Ee, kargası kaç kilo gelirse bedelini öyle ödeyeceğiz. Bu da caiz mi? Bu da caiz.
Hocam çok özür dilerim. Bu karkasta şey çıkarılıyor değil mi? Bu işte derisi, iç organları, kellesi, bahsettiği kuyruk, onlar çıkarılıyor karkasta.
Ama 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 onlar onları da yani onlardan bir menfaat bekleme söz konusu değil.
Heh.
Onlar onları illa değerlendirmemiz lazım. Diyelim ki beş hisse girdik, beşe taksim edip yani işkembesini de ötekileri de kellesini de öyle yani.
Hmm. Kellesini, paçaları.
Ama alan kişiler beyefendinin dediği gibi orada bir ihtiyaç sahibi fakir var, ona verebilirler. Ama öyle olmadan kesen kişiye hiç sözünü de etmeden arkadaş biz ne, ne kellesine bakıyoruz ne derisine bakıyoruz, sen bize et ver. Sanki bu iş kasaptan et alıp satma gibi bir havaya da bürünmemeli. Böyle olmamalı.
Hmm.
Hmm. Yani hayvandan menfaatlenmek yoktur. Yani o işte ayaklarını, bilmem işkembesini, sakatatını hulasa e, kasaba verelim. E, o, o da biz biraz fiyattan düşsün, olmaz böyle. Kasap ücreti de bu pazarlığımızın dışında olmalıdır.
Ha, kurban dahi dahil edilmemeli diyorsunuz.
Kurbana dahil edilmemelidir.
Kurban ayrı, pazarlık edilecekse kurban ayrı, ücreti, sakatat ayrı, kasap ücreti ayrı.
Kasap ücreti ayrı, sakatat ayrı. Yani yani öyle öyle yani sakatattan menfaatlenmek yoktur.
Şöyle de oluyor hocam. Mesela diyelim yedi ortak var. Büyük başa girmişler, ortak girmişler.
Tamam. Tamam.
Kasap ücretini ortaklardan kesiyorlar, dahil ediyorlar. Art, fiyatı arttırmış oluyorlar.
Bu da bu caiz değil. Bu da doğru.
Caiz değil.
Doğru.
Hmm.
O ayrıca yani hayvanı aldık, şu fiyata aldık. O ayrı, kasabın ücreti ayrı.
Tamam.
Evet.
Mümkün mertebe kurban ibadetine başka bir fiyatlama dahil olmasın, girmesin diyor hocam.
Olmam, olmamalı.
Evet.
Evet.
Şu bardak diyelim, bu bardağın fiyatı bellidir. Şu kaşığı dahil etmeyelim buna. Bu ayrıca hesaplansın.
Ona da onu ayrı düşünelim.
Ayrı hesaplansın.
Evet, doğru.
Peki hocam. Ya kasabın peki diyelim işte bu kelleyi alıp daha sonradan satması, ne bileyim işte sakatatlarını satması, bu ibadete zarar verir mi?
Gölge düşürür.
Gölge düşürür.
Gölge düşürür. İbadetimize gölge düşürür. Böyle değil.
Bunu biz alacağız, sahibi olan kişi alacağız. Bir fakire mi vereceğiz, bir hayır kurumuna mı vereceğiz, ne yapacaksak o şekilde yapacağız. Biz onu kasaba bırakmamız uygun değildir.
Uygun değil. Evet, demek ki beyefendinin hassasiyeti yerindedir.
Yerindedir.
Doğru düşünüyor.
Evet, doğru, doğru, doğru efendim.
Hocamız da bu konuda daha açık ve net ifadelerle uygun değil dedi. Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.